Evet arkadaşlar merhaba. Size ürodinamiden bahsedeceğiz bugün bu videoda. Ürodinami alt üriner sistem fizyolojisinin laboratuvar ortamında bir taklididir. Tanımı bu şekilde yapılıyor. Mesanenin dinamik özelliklerini, mesanenin fonksiyonlarını, kapasite, basınç, kompliyans gibi bazı özelliklerini elektronik ortamda bilgisayar yardımıyla basınç ölçen cihazlarla aktarılması şeklinde yapılan bir işlem. Detaylarına gireceğiz.
Ürodinamik çalışmanın sonuçlarının doğru olması için arkadaşlar hastanın kendini mümkün olduğunca konforlu ve güvenli hissetmesi önemli. Çünkü hasta mahremiyeti oldukça işlemin doğru sonuç vermesi için önemlidir.
Bir ürodinami odasında olması gereken donanımlar: bilgisayar ve yazılım ünitesi, hasta sedyesi, malzeme dolabı, 3 kanallı sistem, transducer bağlantıları, bunlardan bahsedeceğiz detaylı olarak, ve güvenli ve kayıt ve depolamanın yapıldığı cihaz.
Şimdi mesaneyi boşaltmak için kullandığımız tak sondamız var. Tak sondayı öncelikle mesaneyi boşaltıyoruz ki doğru sonuç vermesi için. Arkasından mesaneye yerleştirdiğimiz 6 French çocuklarda, ortalama 8 French'te erişkin hastalarda kullandığımız üretradan yerleştirdiğimiz kateterimiz mevcut. Daha sonrasında da mesaneyi ile bağırsaklar birbirine komşu olduğu için aradaki basınç farkını ölçebilmek için de rektuma yerleştirdiğimiz rektal kateter mevcut. 4,5 French. Bağlantıyı sağlayacağımız kateteri hastaya yerleştiriyoruz. Burada dikkat edeceğimiz iki nokta var arkadaşlar. Mesaneye yerleştirilen bu uç kateterinden sonra bir tanesi transducer'e bağlantı sağladığımız kısım var. Mavi nokta mavi noktaya gelmesi gerekiyor. Burada önemli. Transducer'la bağlantıyı sağladıktan sonra cihazla infüzyon pompayı bağlantı sağlıyoruz. İnfüzyon pompada serum fizyolojik bulunuyor. Serum fizyoloji dikkat etmemiz noktası oda ısısında olması gerekiyor. Diğer ucunu da kateterin ucunu bağlantı sağlıyoruz. Diğer bir kateterimiz var demiştik. Rektuma yerleştirdiğimiz kateter. Hastamızın rektumuna kateterimizi yerleştirmek için açıyoruz.
Dikkat edeceğimiz bir nokta da kateter ucunu vazelinle veyahut da lidokain jelle yumuşatıyoruz ki kolay rahat girebilsin. Herhangi bir ağrı olmasın hastamızda. Diğer bir ucunu da yine transdüsöre bağlantı sağlıyoruz. En önemli noktalardan biri de ürodinami işlemi yaparken transdüsörün hastanın mesane seviyesinde olması gerekiyor ki doğru ölçüm yapabilmesi için. Transdüsörün mesane seviyesinde ölçüm yapmak için de simfiz pubis seviyesinde olması önemli. Sonrasında da hastayla bağlantıyı sağladıktan sonra cihazımızı açıyoruz. Cihazımızda sistometre dolum aşamasına geçiyoruz. Hastaya kateterleri yerleştirdikten sonra cihazımızda yine hasta kaydını yapıyoruz. Yine hasta kaydında hastanın adı, soyadını, doğum tarihini, hasta numarasını giriyoruz ve dolum aşaması sistometriyi tıklayarak işleme başlayacağız. İşlem öncesi mutlaka kalibrasyonu tekrar etmemiz gerekiyor, doğru basınç ölçümleri yapabilmek için. Burada da hastada ilk başta bir öksürme, ıkınma hareketi yaparaktan Valsalva manevralarıyla basınç ölçümünü değerlendiriyoruz. Ve basınç ölçümünü netleştirdikten sonra hastamızın infüzyon pompayı açıp mesane kapasitesinin %10'unu aşmayacak şekilde hastaya göndereceğimiz sıvı miktarını ayarlıyoruz. Sıvı miktarını ayarladıktan sonra özellikle ilk 100 cc civarında hastaya sıvı gönderdikten sonra mutlaka bir ıkındırma hareketi yapıyoruz. Öksürme hareketi yaptırıp Valsalva manevrasıyla herhangi bir idrar kaçırması var mı yok mu onu kontrol ediyoruz. Ve hastamıza ilk idrar gelmek hissettiği an bize söylemesini iletiyoruz ve bunu mutlaka bilgisayarda işaretliyoruz. Daha sonrasında yine her 100 cc'de hastada idrar kaçırıp kaçırmadığını kontrol ediyoruz Valsalva manevralarıyla. Ve sonrasında da normal sıkışma ve çok sıkışma dönemleri olduğunda bunu bilgisayara kaydediyoruz. Eğer hastamızın mesanesinde reflü ile ilgili bir şikayeti var ise burada da fluoroskop eşliğinde video ürodinami yapabiliyoruz. Bu işleme ek olarak bazı üriner sistem patolojilerinde, örneğin vezika üretral reflüde video ürodinami yapabilmekteyiz. Video ürodinamide C-koloskopi eşliğinde kullandığımız mayenin içerisinde radyoopak madde kullanarak çeşitli görüntüler almaktayız belirli aralıklarla.
Burada da üreterlerde herhangi bir geriye doğru kaçış var mı yok mu idrarın bunu görebilmekteyiz. Hasta çok sıkıştığını belirttikten sonra dolum sistometresini kapatıyoruz ve durduruyoruz mayi, gönderdiğimiz mayi. Basınç akım çalışmasına geçiyoruz. Basınç akım çalışmasında da detrüsörün kasılabilirliğini ve mesane çıkımla ilgili herhangi bir problem var mı yok mu bunu kontrol ediyoruz. Aynı zamanda yine bir ürolojik tetkik olan üroflometreyi de aynı zamanda basınç akım çalışmasıyla görebiliyoruz. Aynı zamanda üroflometreyi de görebiliyoruz basınç akım çalışması yaparaktan. Hastamızı üroflometre cihazına oturtturup basınç akım çalışmasını ölçüyoruz. Ve burada da yine hastanın çıkardığı idrar miktarını, akım hızını kayıt edebiliyoruz. Basınç akım çalışmasını sonlandırdıktan sonra işlem esnasında yaptığımız bütün verileri, hastayla ilgili gözlemlerimizi mutlaka sonuç kısmına ekliyoruz. Sonuç test notunda hastamızın işlem öncesinde rezidü idrarı var mı yok mu, işleme dakikada kaç mililitre ile infüzyonu başladığımızı, hastaya Valsalva manevraları yaptırdığımızda idrar kaçırması olup olmadığını, hastanın idrar sıkışmasının kaç cc'de olduğunu, çok sıkışmasının kaç cc'de meydana geldiğini mutlaka kayıt altına yapıyoruz ve herhangi bir olumsuzluk durum söz konusu olduğunda bazen hastalarımız ıkınmayla idrarı boşaltabiliyor. Gözlemlediğimiz her notu da mutlaka hastamızın test notuna ekliyoruz. Hastamızdaki işlemi sonlandırdıktan sonra ürodinami işlemi öncesi zaten idrar kültüründe negatifliğini kontrol ettikten sonra işlem sonrasında herhangi bir idrar yolu enfeksiyonu gelişmemesi için işlemden 2-3 gün boyunca bol sıvı tüketmesi, günde 2-3 litre sıvı alması, herhangi bir ateş, üşüme, titreme gibi bulgu olursa mutlaka sağlık kuruluna başvurmasını tavsiye ediyoruz.